Merhaba arkadaşlar. Bugün Hz. Muhammed'in aile hayatı ünitemiz hakkında soru çözümü yapacağız. Umarım hepimiz için faydalı olur. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. Hz. Muhammed dürüst ve güvenilir bir insandı. Bundan dolayı Mekkeliler ona nokta nokta diyorlardı. Bu cümlede boş bırakılan yere gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Muhammed Emin, B. Adaletli Muhammed, C. Çalışkan Muhammed, D. Şefkatli Muhammed. Arkadaşlar dürüst ve güvenilir dediği için burada El Emin kavramı, yani güvenilir Muhammed, Muhammedül Emin olması lazım. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu tarz soruda çözülmeye başlamadan önce soruyu okumamız gerekiyor ki paragrafta ne arayacağımızı bilelim. O yüzdendir ki arkadaşlar önce soruyu okuyalım, sonra paragrafa gidelim. Buna göre Hazreti Hatice'nin peygamberimizin en çok hangi yönünden etkilendiği söylenebilir. Hazreti Hatice Şam'a gidecek olan kervanın başına Hazreti Muhammed'i geçirdi. Yardımcısı Meysere'yi de ona yardım etmesi için gönderdi. Hazreti Peygamber başarılı bir alışverişten sonra Mekke'ye döndü. Meysere Hazreti Hatice'ye onun güvenilirliği, doğru sözlü olduğunu anlattı. İçtenliğini, ciddiyetini ve arkadaşlığını övdü. Böylece onu daha yakından tanıyan Hazreti Hatice yardımcısı aracılığıyla Hazreti Muhammed'e evlilik teklif etti. Hazreti Muhammed bir süre düşündükten sonra teklifi kabul etti ve onlar sade bir törenle evlendiler. Arkadaşlar bakın, Hazreti Hatice onun güvenilirliğini, doğru sözlüğünü anlattı, içtenliğini, ciddiyetini ve arkadaşlığını övdü dediği için burada arkadaşlar güzel ahlaklı ve dürüst olmasınlar. Aslında bizim tamamen aradığımız paragrafın da ana teması bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı ama biz diğer seçenekleri de değerlendirelim. Kendisine para kazandırmasından arkadaşlar burada onun üzerine çok da durmuyor. C. Ticari zekasından ve çalışkanlığından. Bunun da üzerinde durmuyor arkadaşlar. İnsanlar tarafından çok sevilmesinden. Bunun üzerine de durmuyor arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuz, bu bilgiler peygamberimizin eşlerinden hangisine aittir? Peygamberimizin 6 çocuğunun annesidir dediğinde arkadaşlar burada bizim hemen aklımıza gelecek olan kişi Hazreti Hatice. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den 6 tane çocuğu oluyor. Kasım, Abdullah, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Fatıma. Arkadaşlar Fatıma Peygamber Efendimiz'den sonra vefat eden tek çocuğu ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz'in soyunun da devam ettiği Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in annesidir arkadaşlar. Biliyorsunuz Hazreti Fatıma Hazreti Ali ile evlilik yapmıştı. Arkadaşlar burada bir bilgi olarak yine Peygamber Efendimiz'in Hazreti Hatice dışında bir de Maria'dan İbrahim adında bir çocuğu daha oluyor. Yani toplamda 7 tane çocuğu var. 3 erkek, 4 kız. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz olan Peygamberimizin bu davranışlarından aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir?
İlk vahyi aldığı zaman eve gelmiş, olayı eşine anlatmış ve heyecanını onunla paylaşmıştır. Kızlarını evliliklerinde onların rızasını almıştır. Hem ticaret hem de ev işleriyle ilgili konularda ailesiyle konuşmuştur arkadaşlar. Aile bireylerinin her isteklerini yerine getirmiştir. Buradaki öncüller de bundan bahsetmiyor. Peygamberlik görevini ailesinden onay aldıktan sonra kabul etmiştir. Bunlardan da bahsetmiyor arkadaşlar. Aile bireylerinin görüşlerine değer vermiştir. Arkadaşlar bu üç tane öncülün üçü de aslında C seçeneğini işaret ediyor. Yani aile bireylerinin görüşlerine önem vermiştir. Arkadaşlar çocuklar arasında ayrım kesinlikle yapmamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in sünnetlerinden birisi değildir? Arkadaşlar burada soruya geçmeden önce sünnet kavramına değinmek istiyorum. Sünnet arkadaşlar Peygamber Efendimizin farz ve vacip ibadetler dışında yapmış olduğu bütün davranışlara biz sünnet diyoruz. Burada arkadaşlar sünnet kavramını açıkladıktan sonra burada seçeneklere şimdi gelelim. Aile kurmak, Peygamber Efendimiz evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş. Dolayısıyla aile kurmuştur. Bu Peygamber Efendimizin bir sünnetidir. Ondan sonra israftan kaçınmak Peygamber Efendimizin yine bir sünnetidir. Danışarak iş yapmak Peygamber Efendimizin bir sünnetidir. Ama kendini toplumdan soyutlamak Peygamber Efendimizin bir sünneti değildir. Hatta hiçbir peygamber kendini kendi toplumundan soyutlamamıştır. Çünkü arkadaşlar peygamberler bütün davranışlarıyla gönderilmiş olduğu topluluklara örnek olmak zorundadırlar arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki arkadaşlar D seçeneği yanlış cevaptır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz dedikten sonra sorumuza bakalım. Tekrar sorumuza gelelim. Bu hadislerden aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz diyor. Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz. Müminlerin iman bakımından en mükemmel olanı, ahlakça en güzel olanı ve aile fertlerine yumuşak davrananıdır dediğimizde aile içi güzel davranışlar imanı tamamlayan bir unsurdur. Arkadaşlar burada iman bakımından ve aile fertlerine yumuşak davranma diyor. Aile içi davranışların niteliği ile güzel ahlak arasında doğrudan bir ilişki vardır. Kesinlikle arkadaşlar. Aile fertlerine karşı şefkatli davranmak güzel ahlakın göstergelerindendir. Evet arkadaşlar, çok çalışarak çocuklara miras bırakmak bir babanın en önemli görevi değildir arkadaşlar. En önemli görevi neydi? Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir şey bırakamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Yanlış olan D seçeneğidir arkadaşlar.
Aşağıdaki hadislerden hangisi bu geleneğe kaynaklık etmiş olamaz? Evde pişen yemekten komşusuna da ikram eden bir aile bunu bir örf ve gelenek olarak görmekte ve uygulamaktadır. Sizden biriniz kendisi için sevdiğini mümin kardeşi için sevmedikçe gerçek mümin olamaz. Müslümanın Müslüman kardeşiyle 3 günden fazla küs durması helal değildir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Her iyilik bir sadakadır. Arkadaşlar burada 3 seçeneğin üçünde de komşular arasındaki ilişkiden bahsediyor ama D şıkkında iyiliğin güzelliğinden bahsediyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada sorularımız bitmiş bulunmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.